Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Bir kahve içtim ve falınıza bakacağım. Size ne çıkacak? Allah'ın izni, Allah güzellikler size versin. Ben sizin için buradayım. Sayenizden bana destek verirsen sevinirim. Link atarsan ve beğeni atarsanız, yorum yaparsanız çok sevineceğim ve herkese her hafta bir ücretsiz fal açıyorum. Fal açacağım. Bismillah ya Allah. Bakacağız ne çıkacak. Şansınıza ne çıkacak artık. Bakın fincana. Göstereyim size yani. Gösteriyorum görün yani. Sevgili arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane niyetim var ve yolum var. Bu 4 niyetinizde bir tane sadece engelli, o 3 tane niyetiniz açık ve nettir. Çok güzel niyetlerdir. Allah'ın izniyle. İçiniz çok sıkıntı olmuş ve birikmiş. Ama biraz biraz Allah'ın izniyle hafiflenecek. Bu büyük fincandan dedim bir size bugün gene bakacağım. Bir kişi oturmuş bir bebeğini kucağına almış, Allah'ın izniyle bir bebek bekliyor. Bebek istiyor, bebeği yoktur, Rabbim verecek. Bak kucağına almış olacak, dileği kabul olacak. Dinleyicilerim dinlediği zaman ve yorumcularım ve takipçilerim görsün, bebek bekleyen bebeği olacak. Allah'ın izniyle biraz sabırlı olsun, olacak yani. Allah verir ona Allah'ın izniyle. Bir kişi dağ gibidir maşallah. O kişi sanki ona bir tedavi uygulayacak ve yardımcı olacak. O bebek oluyor yani. Allah veriyor ona Allah'ın izniyle. Burada bir meşale açmış biri sanki ona bir büyük bir şey, bir nasip, bir bilet, bir yani artık ne diyeyim, lotoda ve şanslı oyunlarda hangi bir şeyde kazanacak, yakmış eline, almış bile büyük bir miktar para Allah'ın izniyle geçecek. Zaten yılbaşı geçti de ama başka oyunlar var yani, isteyen kişilere oynayabilir. Burada çıkıyor çünkü. Birisinin ama kiminse artık bilmiyorum, birisine çıkıyor. Toplu faldır çünkü değişik çıkıyor.
Bir kişi bir kişi, yani iki kişi birbirine darılmış, karı kocadır. Onların arasından bir sorun çıkmış. O sorunlar Allah'ın izniyle yani gene birbirine barışacak bazı kişiler. Bir kişi de tamamıyla boşanmaya hazır olmuş, boşanacaklar, ayrılacaklar yani. Herkes kendine göre seçsin yani falı diyelim. Bir büyük dağdır. Bu dağın üstüne böyle çıkıyorsun, orada imdat ediyorsun Rabbine, o kadar için kabarmış ve sıkıntı girmiş. Orada bir şey istiyorsun, bir şey diliyorsun. Diyorsun ki bu dileğim olsun, Allah'ın izniyle bilmem ne vereceğim. Bak sana buradan bir şey veriyorsun, dileğin kabul olacak ve burada hediyeni vereceksin yani. Birisini giydireceksin, bir şey vereceksin. Buradan sana sanki gökten bir şey, gök kuşağı gibi sana bir renkli bir aşk çıkıyor. Bu aşk çok bekliyorsun, nasibini bekliyorsun sen. Bu nasip Allah'ın izniyle <coughs> karşına çıkacak ve o karşılıklı bir konuşmanız olacak ve teklif ediyor. Çok fal açıyorum ya, boğazım ağrıyor. Burada bir çok sıkılmış ve çocuk sahibisin, bir koca karı arasından, eş arasından bir sorun var. Ve o sorunlar bir türlü çözemiyor. Eşidir, erkektir, kadındır, çok hoşsuzdur, birbirinden anlaşmıyor. Bunlar çok uçurumun başındadır. Uçurumun başında duruyor, ha ayrılacaklar, ha ayrılacak. Ya kadın erkeği bırakacak ya adam kadını bırakacak. Yani bir karı kocanın arasında bir sorun var. Bugünün falı yani. Bu bir sürü kişiye yani şey olur, toplu olur. Herkes için niyet getirmişim. Buradan kocaman bir balıktır çıkmış. Böyle kocaman bir balık. Allah'ın izniyle bu da nasiptir. Elinize düşecek. Bir darlıkta maddi manevi çok zor günlerin geçiyor. Baksana buradan biri sana bu yardımı dokunacak. Ayrı bir yerden bir miras bekliyorsunuz. Bu mirasınız hala satılmamış. Satmayı istiyorsunuz ama bir türlü satamıyorsunuz. Bu da Allah'ın izniyle bir seneye kadar, bir sene 2 ay, bir sene 3 ay filan Allah'ın izniyle satılacak bu miras.
Bir yılan var, kocaman böyle uzun boylu bir yılan. Sanki böyle ayağa kalkmış ve sana saldırmak istiyor, bir ayrı kişi içindir bu. Bu saldırmak istiyor ama 2-3 tane engel var, küçük küçük insanlar. Hala saldırmamış, sanki onu zapt eden o insandır. Yani o kişidir. Buradan da bir kişi önünden durmuş, sana aşkını itiraf etmek istiyor. Seni çok seviyor ve deli divane gibi aşık. Ama bir türlü utanıyor, çekiniyor, söyleyemiyor. Buradan gene bir kişi bir kişiye aşıktır ama o da öyle aşık ama birbirine engel var sanki, bir arada sanki üçüncü kişi var, birbirinden yaklaşamıyor. Bu fal çok değişik çıktı. Kaç kişiye çıktı, kaç kişiye mahsus böyle değişik çıktı. Çok güzel yani. Biri de var, çok ulaşılamaz bir insandır. İstiyor elden etsin, senelerden beri saçını süpürge etmiş ve önünde durmuş, ele yani ele etsin. Ya adamdır ya bayandır. İkisinden biridir. Ya erkektir ya kadındır. Yani bir karşıdaki cins istiyor onu eline alsın tamamıyla. Biliyorsun bu insan evlidir. Üçüncüsü yapamıyor. Gelip 10 dakika yarım saat duruyor, gene çekip gidiyor. Yani karşıdaki kişi seviyor ama kalamıyor onu. İstediğin gibi duramıyor. Buradan bir kocaman böyle sanki bir evinin bir duvarı yıkılmış gibi ama daha ayaktadır, yıkılmamış. Sanki yuvanız yıkılmış ve gene birleştirmeye çalışıyorsun ama gerçekten biraz fedakarlık yaparsan birleşir, yani idare edersin, yapıştırırsın gene birbirine, yapıştırırsın Allah'ın izniyle. Bir kişidir gene rızkını bekliyor, nasibini bekliyor. Fakir bir durumu var. Hem maddi hem manevi. Allah'ın izniyle fazla geçmez. 1,5 seneye kadar rızkına kavuşacak. Bir kişi dahi buradan çıkmış, çıkmaz sokağa gibidir. O çıkmaz sokağa giriyor, diyor çıkayım, çıkamıyor. Çocukları var, elleri tutmuyor gitsin. Kıyamıyor onları terk etsin de. Hala bu kadar seneni, eziyetini, üzüntünü çekiyor evlatları için, evi terk etmiyor.
Hala yani duruyor, oturuyor. Biridir çok sevdiğini bekliyor, ya eşini bekliyor ya karısını ya kocasını, evi terk etmiş. Devamlı onu bekliyor, bekliyor, gözü yollarda diyor ne yapacağımı bilmiyorum. Sanki çöldeyim, kimsesizim ve tek başımayım, benden başka hiç kimse yok gibi öyle hissediyor. Ama Allah'ın izniyle sonunda gelecek, merak etme. Çünkü gözlerin yollarından ve o da çok pişman olmuş. Gelip senden özür dileyecek ve oturacak. <clears throat> Bir kişi de çok böyle anacıdır ve annesi dizlerin altına almak istiyor. Sürekli diyor ki benden hiç ayrılmasın, maddi durumu elimden olsun ha burada. Eşini, çocuklarını ihmal ediyor ve mecbur o anasının peşine düşüyor ve eşini, çocuklarını sanki ortada bırakıyor gibi. Ve onları terk ediyor. Pişman olacak, sonra gene buna dönecek geri. Yani istesen istemesen içi kırıktır ve gelecek. Bir kişiyi çok sevmişsin. Hem de fazlasıyla. Sadece rüyalardan görebiliyorsun. Rüyalardan da mutlu oluyorsun. O rüyalarda gördüğün zaman böyle bir keşke diyorsun biraz daha uzun olsaydı, keşke daha biraz uzatılsaydı, ben bu insanı görseydim. Çok uğraşan bir insan var. Yani aşkı arıyor, bir avuç aşk arıyor. Kimse daha vermemiş. 2-3 kişi vermiş, böyle nasıl sanki faydalanmış, çekip gitmişler. Ona bir aşktan bir faydası öyle dokunmamış. Nasıl diyeyim, terk edilmiş yani. Terk etmiş. Buradan gene bir insandır. 40 yaşlarından 45, 44 böyle bir şey. Rızkını bekliyor, yani kendine eş istiyor. Hala bağlıdır, sanki bağlanmış ve ona bir büyü yapmış. Bu büyü de çok böyle sanki ayrı dinlerde ters bir şey yapmış. Sadece ve sadece onu bağlamış, rızkı bir türlü açamıyor, yani açılmıyor. Buna nasip istediğin kişi olmuyor şimdilikten. Ama Allah'ın izniyle ileride Bu olacak. Herkes için güzelce ve soğan kabuğu ile sarımsağı bir teneke böyle bir şey tabak vesaire kürek içine koyun, yakın, bir büyü varsa evin üstüne gidecek. Bütün evin içinden gezdirin. Bir de tütünü yakın, bütün evinizden gezdirin. Gerçekten o büyü varsa evinizden def olup gidiyor. Bunu yapın. Eskiden beri bu yani gereklidir. Biliyorsun. Herkes bunu yapsın, çok iyi olur. Bu kaç kişinin böyle üzüntüsü biri üst üste çekiyor. Sanki doğmuş üzüntü için, ölecek üzüntü için. Bunu tamamıyla sil, Allah'ın izniyle önünde çok güzel şeyler olacak. Daha kürpecik ve gencecik bir insansın. Çok çok daha güzel günlerin olacak. Bundan biraz rahat ol. Allah'ın izniyle çok daha güzel olacak. Ben sizin tablinize bir bakayım ne çıkacak. Allah'ın izniyle bir güzelce bakalım. Daha detaylı bugün size fincanınıza bakacağım. Yeni yıla girmişiz. Bu 4-5 gündür Allah'ın izniyle. Galiba bugün ayın 5'idir, bilmiyorum da. Bakmamışım ama 5'i galiba. <clears throat> Bakalım sizin tablınız ne çıkacak, tabağınız. Tabağınızda iki gözyaşı döküyorsun. Bir kişi üzüntüden döküyor, bir kişi de keyiften dökecek. Çünkü ayrı ayrı insanlarındır. Bu toplu faldır canım. Bak burada döküyor. Biri üzüntüden, biri de keyiften. Keyiften biri. Bir müjde duyacak bir iştir. Elini atmış ve istiyor, Allah'ın izniyle bu iş eline geçecek ve olacak. Burada kocaman bir balık, bir nasip çıkmış. Bu nasip de size gelecek. Maddi manevi sıkıntılardan Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Sen bu sıkıntılardan kurtulursun ve güzel günün olacak. Bir kişi size misafirliğe geliyor. Bir araba elinde size eşyalar dolduracak ve getirecek hediyeler Allah'ın izniyle gelecek size. Buradan da bir biletini sanki kesiyorsun, bir seyahate çıkıyorsun.
Bak burada bir merdivanda yürüyen merdivanlardan böyle tırmalıyorsun ve hava alanına gidiyorsun. Doğru, Allah'ın izniyle hava alanındasın. Bir seyahat edeceksin ama bir iş için. Bir iş seyahatidir. Sen gidersin. O iş seyahati çok gerçekleşecek. Allah'ın izniyle iyi olacak yani. Bak buradan bir uzun boylu bir kişidir o yolda. O sizi bekliyor ve sizi düşünüyor ve her zaman aklı sendedir. Başka kimseyi içine almıyor. Sadece sadece seni düşünüyor. Bak görüyorsun, buradan seni düşünüyor. Kimse Allah'a emanet olun. Bir yorum atarsanız, yorum yaparsanız, bir beğeni ve bir takip edersen her hafta size bir fal açıyorum. Ücretsiz. Allah'a emanet olun. Beni takip edin. Ben sizin için buradayım. Siz destekleyin beni. Beni kimsesiz bırakmayın. Ben size güveniyorum ve güvenim sonsuzdur. Umarım beni desteklersiniz. Hayırlı günler.